Selamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink Born Pink Dünya Turu konserindeyken şarkı söyleme sırası Jisoo ve Rose'ye gelince Jennie ve Lisa kendince tatlı bir dans edip eğleniyorlar. Fakat bazı izleyiciler bu dansı tatlı bulmayıp ağır eleştiriyorlar ve yaptıklarının konserdeki çocuklara kötü örnek olarak gösterildiğini söylüyorlar. Öncelikle Jennie ve Lisa'nın o dansına bakalım.
I wanna be saved.
Yani gören de zanneder ne yapıyorlar. Çocuklarının kötü etkileneceklerini düşünüyorlarsa o zaman çocuklarını konsere getirmesinler ki bence burada öyle bir durum da yok zaten. Şimdi bazılarınız konsere 18 yaşından küçükleri almıyor diyebilirsiniz ama Demet Akalın kızıyla birlikte konsere gitmişti. Yani 18 yaş altındakiler de girebiliyor. Her neyse, bugünkü video bu kadardı. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.